İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun H D P'nin aday çıkarmama kararı sonrası itirazları gündeme gelmiş ve ses getirmişti. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yedi milyon oy alan partiyi düşman mı ilan edelim cevabını verdi. Ağıralioğlu da kendisine A K P ve M H P'den milletvekili adaylık teklifi geldiğini söyledi kendisine yöneltilen sorular üzerine.
Bir siyasal parti yedi milyon oy alıyorsa şimdi biz yedi milyon insanı düşman mı ilan edeceğiz? Hayır.
Kemal Kılıçdaroğlu lehine aday çıkarmayacaklarını açıkladılar. Cumhurbaşkanlığı makamının H D P gölgesinde kalmasını makbul bulmuyor.
Siyasetçileri de partileri de eleştirebilirsiniz ama belli bir saygıyı korumak zorundasınız. O çerçevede davranmak zorundasınız. Sayın Ağıralioğlu da eleştirebilir. Yani siyasetçi olarak eleştirebilir. Ona da herhangi bir kırgınlığım da yok. Onu da ifade edeyim.
İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, Millet İttifakı'nın aday belirleme usulünü ve H D P'yi eleştirmişti. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu o çıkışı değerlendirdi. Cumhurbaşkanı adayı herkesin oyuna taliptir dedi.
Her aday oy kullanacak bütün vatandaşların oyuna taliptir. Ya sen bana oy verme, sen bana oy ver. Hiçbir aday bunu söylemez. Erdoğan da dahil. Herkes der ki oy kullanacak kaç kişi var? yirmi milyon, yirmi beş milyon, elli milyon. Herkesin oyuna taliptir. Çünkü neden? Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Ülkeyi yönetmek istiyor.
İYİ Parti'den Ağıralioğlu'nun sözlerine ilk yorum kendi partisinin Meclis Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu'ndan geldi. Zamanlaması üzücüydü dedi.
Yavuz Bey'in bu konuşmasının iki boyutu var. Birisi zamanlaması. Zamanlaması üzücü. Bütün binlerce emeğin ve yüz binlerce beklentinin sevincini kursağında maalesef bırakan demeyeyim ama perdeleyen bir gelişme.
Bizim anlayışımız farklı. O ben tek başıma yönetmek istiyorum diyor. Biz güçlendirilmiş parlamenter sistem içinde Türkiye'nin yönetilmesi gerektiğini söylüyoruz. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'si demokrasiyi içselleştirmiş, insan haklarına saygılı, kimlik üzerinden siyaset yapmayan, inanç üzerinden siyaset yapmayan, herkesi kucaklayan bir Türkiye inşa etmek istiyoruz.
Ağıralioğlu H D P üzerinden eleştirilerde bulundu ama itirazlarına rağmen partisinden istifa etmeyeceğini söylemişti. Gelecek dönem aday olmayacağını açıklayan Ağıralioğlu bu kez Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk'e konuştu. A K P ve M H P'den milletvekilliği adaylık teklifi geldiğini söyledi.
Seçimde ben partimi destekleyeceğim. Şerhlerimi yaptım. Ben adaylıktan bağımsız partime çalışacağım. Emeklerim Cumhurbaşkanı adayına da gider. Bana hem A K P'den hem M H P'den daha önce de teklifler gelmişti. Benim bakışım şu: eğer bir milletvekili partisinden istifa ediyorsa milletvekilliğinden de istifa etmeli. Ancak parti kuruluş ilkelerinden tamamen sapmışsa o zaman geçilebilir düşüncesindeyim.